Merhaba arkadaşlar. Şimdi şu anda köydeyim. Mavi köşkümüz burası. Böyle. Şu arkadaki de nenemlerin evi. Böyle. Tarlamıza doğru gidiyorum. Tarlamız böyle bereketli. Şöyle etrafı göstereyim. Böyle etraf. Tarlamız böyle. Yukarıdan göstereyim. Merdivenlerle böyle köşke çıkıyoruz. Burada çiçekler var. Onun altında da bir tane şöyle bir yer var, bahçe. Burada da bir tane bahçe var. Bir tane de şurada var. Arka bahçe var bir de. Arkadaşlar bu arada hangi takım olduğunuzu da yorumlarda yazın. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylı olanlar yoruma Galatasaray yazsın. Böyle balkonumuz. Nenemlerin evi. Nenemlerin evi de şöyle. Ee, <laughs> bunu hiç göstermeseydim bari. Nenemlerim or- oradayım. Nenemlerin evi. Nenemlerin tavukları da şurada. Nenemlerin evi de böyle. Uzaktan göstereyim. Böyle. Anlaşılan dizi izliyorlar. Böyle küllük var burada. Şurada şöyle bir tane akrabamızın evi var, beyaz. Köyü var yani. Şöyle ağaçlık alan var. Etrafımız ağaçla çevrili.
Şurada bağlar var. Şurada hani tam şurada küçük bir tane ağaç var ya. O bizim bağının oradaki bu ağaç. Bizim bağ orası. Sonra şurada bir tane garaj var. Bu bizim bu bizim aracımız değil. Dedemle geldim ben. Annem ve babam e, Ankara'da. Cuma bunu söyleyeyim. Ne zaman gelecekler? İşte iki üç gün sonra gelecekler. Burası nenemlerin bahçesi. Bizim de bahçemiz oluyor. Şurası e, camindeki hocanın bahçesi. Şurası da en büyük olan yer var ya. Orası da bizim. Şuralarda da var bağlarımız. Cami şöyle. Evimiz camiye yakın yani. Böyle. Etraf. Arkadaşlar bu arada Fenerbahçeli, işte Beşiktaşlı, Trabzonsporlu olanlar falan, izleyenler falan varsa onlar da hangi takımlı olduklarını yazsınlar yoruma. Ha bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle köy. Şurası garaj. Başkasının garajı. Dün, dün, dün şurada bir yerde kurbağa gördük. Şurada. Şurada da kirpi gördük. Yani burası bildiğiniz doğal iç içe. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bizim köyüm köşk mü daha güzel yoksa nenemlerin evi mi? Yorumlarda yazın. Bu arada hangi takımlı olduğunuzu da yazmayı unutmayın. Galatasaraylı olanlar Galatasaray şampiyon yazsın he. Çünkü şampiyonuz bu sene. Her zaman şampiyonuz ama neyse.
Fazla takımlarla uğraşmadan ve birkaç şey daha göstereyim. Şurada şurada bir, bir yerde bir tane yer var. Orada kurban falan kesiyoruz. Dede var bir tane. Dün dün abimle oraya gitmiştik. Köpek kovaladı. Siz bu arada Kırşehir